Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitaplarımı etiketleyeceğiz. Daha doğrusu defterlerimi. Biliyorsunuz ki okulların açılmasına çok az kaldı. Biliyorsunuz ki çanta dizayn etmemi yapacaktım ama aklıma bir soru kaldı. Eğer onunla onu yaparsam video çok uzun olur. Öncelikle ben bunu yapmak istedim. O videomda izlemeyi unutmayın. Bu arada bundan önceki videomda kalemlik tanıtma işte düzayn etmesini yapmıştım. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi size gösteriyorum. Böyle 40 yaprak bir tanesi, bu arada 3. sınıfa geçiyorum arkadaşlar. Bir tanesi hayat bilgisi defteri. Böyle kareli. İlk defa kareli hayat bilgisi görüyorum arkadaşlar. Böyle. Şöyle 60 yaprak kareli. Bu arada açık turuncu gözüküyor olabilir kameradan. Bu bayağı bir turuncu yani. Kareli matematik. Böyle 60 yaprak çizgili Türkçe. Böyle bir tane 40 yaprak fen bilgisi. Kareli. Böyle orta boy resim defteri, boş resim defteri arkadaşlar, gördüğünüz gibi bomboş. O zaman haydi etiketleyelim. Öncelikle bunu etiketlemek istiyorum. Bunu ne yapalım? Hayat bilgisi yapalım. O zaman etiketlerini de böyle sarıyorlar arkadaşlar. Hadi açalım birlikte. Şuradan üstten açıyoruz. Hemen açtım. Şöyle içinden 3 tane çıkıyor. Buna hangisi uyar? Sizce hangisi uyar arkadaşlar? Şunda sarı olduğu için bunu yapmak istiyorum. Hemen. Aa, çıkmıyor. <laughs> Çıkmıyor arkadaşlar. Ops, çıkmıyor bu. Çıkmıyor arkadaşlar. Aa, ne ala şeymiş. Diğerininkini alalım. Bu çıkmadı arkadaşlar. Aa, ben mi çıkaramıyorum? Ha, çıktı. Şöyle bir tane Hello Kitty'li. Size doğru çevireyim. Şöyle yapıştırıyorum tam buraya. Yapıştırdım. Hemen ben bir şuradan kalem alayım. Bu yazıyordur inşallah. Hemen bir deneyelim şuraya. Yazmıyor. Hemen. Hah, buldum arkadaşlar. Özür dilerim, biraz beklettim. Şöyle bir pembe tükenmez bir kalem. Yazıyorum. Bunu kendime doğru çevirmek zorundayım. Irmak. Irmak. 3A. Sınıf numaram 50 arkadaşlar. Tamam. Bu hayat bilgisi. Hemen altına nereye hayat bilgisi yazsam? Şuraya.
Evet, hayat bilgisi yazdım. Şöyle bakın arkadaşlar, burada yazdım. Irmak 3A 50 numara hayat bilgisi. Defteri yazmayacağım. Böyle bir hayat bilgisi defterim. Bunu hemen şöyle bir kenara alalım. Şimdi kardeşim de 60 yaprak <laughs> Türkçe çizgiliği verdi bana.
Hı.
O da yanımıza geldi.
Bu ters ama. Bu düzü böyle.
Yok, ters değil.
Ha böyle tamam.
Böyle. Şöyle. Turuncu. Kameradan açık turuncu gözüküyor olabilir. Baya baya bir turuncu bu. O zaman bu turuncu olduğu için buna
My Melody yapıştır. My Melody uyar buna.
tamam. Marmeladıyı yapıştıralım. Hemen. <gasps> Yaptım galiba. Yok, ay yok, bir şey olmamış. Şöyle marmelade. Çok tatlı. Bunu
Alta yapıştırsana şuraya.
yok, şuraya şöyle yapıştıracağım.
Aynı yere.
Evet, hepsini aynı. Şöyle o zaman yazıyorum. Bu 60 yaprak Türkçe yazıyorum. Irmak 3A. Dilimizin defteri arkadaşlar. <laughs> Böyle oldu. Şöyle gözüküyor. Bunu koyalım. Kardeşim bana 40 yaprak. 40 yaprak onu yapmıştık.
Bu kamerada yeşil gibi böyle görünüyor.
Şimdi fen bilgisi. Evet, birazcık yeşil gibi gözüküyor. Böyle. O zaman buna hadi şunu yapıştıracağım.
Hayır.
Bunu yapıştıracağım.
Kuromi'yi yapıştır. Kuromi daha çok uyar.
Bunu yapıştıracağım. Bunu yapıştıracağım. Yırtılma. Ufacık yırtıldı ama bir şey olmaz.
Yırttım bile.
Bunu da şuraya şöyle yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Böyle oldu. Hemen yazıyorum. Hepsini aynı şekilde. Bu arada A şubesindeyim.
Bu hangi defter?
Fen nasıl yazılıyor? Ben böyle mi yazılıyor acaba? Hemen. Yanlış yaptım.
Ablam daha fen nasıl yazılır onu bilmiyor.
Bilmiyorum, böyle. Bu da böyle birazcık kötü oldu ama.
Neyse güzel oldu yine de. Güzel oldu, güzel.
Tamam.
Şimdi matematik 60 yaprak.
Arkadaşlar bunun şey biraz şeffaf herhalde. Bakın burada kareleri gözüküyor.
Evet. Şimdi buna hangisini yapıştırsak?
Kuromi. Kuromi hiç yapıştırmadın ama.
Şunu yapıştıracağım. Kuromi istemiyorum. İstemiyorum.
Pompon Pulin olsaydı hepsine Pompon Pulin yapıştırırdı.
Evet. Bu arada arkadaşlar Pompon Poni'yi ne kadar sevdiğimi biliyor musunuz?
Zaten hepsi Pompon Pulin renkleri. Turuncu. Şöyle göstereyim. Sarı.
Evet. Şimdi bir tane de resim defterimiz kaldı. Bunu da hemen şöyle yapıştırıyorum.
My Note.
My note diyor.
My Note defteri.
Hemen şöyle göstereyim.
Ve son olarak resim defteri kaldı. Buna da adını yapıştırmana gerek yok herhalde. Buna da Jenny Merol yapıştır.
50
Matematik. Matmat yazsan da olur.
T M T. Böyle oldu.
Bu da böyle.
Çok tatlış. O zaman bunu da atalım.
Şimdi bunda sıra.
Şimdi resim defterimde kameraya biraz sığmıyor. Bir orta boy aslında, çok büyük değil. Buna da hangisini yapıştırayım, sen seç bu sefer. Tamam, <laughs> bunu seçti arkadaşlar.
Jenny Merol en sevdiğim.
Promise seçmedi.
Ben de defterlerimi
Kardeşim de ayrıcalıktan bir video çekmek için hazırlanıyor. <gasps> Ya arkadaşlar ya hepsini yırttım. Nazar değdi. Hepsi yırtılıyor. Nazar değdi. Allah! Kırdı bir şeyi. <laughs> Neyse bunu da nereye doğru yapıştırsak? Bunu da şöyle yapıştırsak hiçbir şey olmaz. Şöyle gözüküyor. Buna da hemen yazıyorum.
Arkadaşlar bu arada benim de etiketlerim var. Aynısı yine 3 tane var.
Evet.
Benimkinin defterler de yine aynı ama renkleri farklı. Resim defteri.
Evet, böyle oldu. Çok güzel oldu. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like, abone olun. Bay bay.